Cumhuriyet TV'den herkese merhabalar. İsrail-Filistin savaşının etkisiyle dolar ve avroda yeni rekor kırıldı. Savaşın ekonomiyi nasıl etkileyeceğine ilişkin ekonomi yazarı Çetin Ünsalan'la konuşacağız. Sayın Ünsalan, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar olsun.
Teşekkürler. Sayın Ünsalan, şimdi İsrail-Filistin savaşının etkisiyle döviz kurunda oynamalar yaşanıyor. Sizce nasıl hissedilecek savaşın etkisi ekonomi üzerinde?
Şimdi öncelikle tabii dolar kuru üzerinden başlarız ama önce savaşın bir kere kapsamının sonucu çok belirleyecek olduğunun altını çizmek gerekiyor. Yani bir kere insani olarak hepimizin üzüldüğü bir şey.
Evet.
Onu bir kenara net not edeyim ama iktisadi olarak konuşuyoruz. İktisadi olarak baktığımızda dünya ekonomisi açısından eğer bu lokalde kalırsa, yani iki ülke arasında kalırsa mesele, tabii ki jeopolitik risk olarak ortaya çıkacaktır ama en azından Rusya-Ukrayna kadar, orada yaşanan hat kadar etkisi olacaktır. Fakat daha geniş bir coğrafyaya yayılma riski varsa, yani İran'ın vesairenin de söylendiği gibi, ihtimal dahilinde olduğu gibi konuya karışmasıyla birlikte olayın boyutu çok daha büyür ve o zaman dünya ekonomisi açısından da, dünya insanlık tarihi açısından da farklı bir şey konuşur hale geliriz. Ama genel anlamda baktığımızda uzlaştırma çalışmalarının halen devam ettiğini ve dünyada herkesin birazcık daha meselenin orada kalması, mümkünse de sonlandırılması üzerinde durduğu bir kanaat söz konusu. Tabii bütün bunlar iki faktörde önümüze çıkıyor. Dünyada değeri yükselen bir dolar gerçeği var. Yani bizde şu anda yükseldi ama dünyada da dolar değer kazanıyor. İkincisi tabii bu jeopolitik riskin aynı zamanda enerji, petrol ve doğalgaz başta olmak üzere enerji piyasasındaki maliyetleri de yukarı yönlü çekme ihtimali. Bütün bunlar talebin nispeten düşük olduğu bir dünya fotoğrafı içerisinde tabii maliyetlerin karşılanabilmesi bir kenara, maliyetleri arttıracak unsurlar. Bu birinci faktör. İkinci faktör, doların değer kazanması aslında Amerika Birleşik Devletleri'nin dış ticareti açısından da çok olumlu bir durum değil. Buna da bir hamle yapacaktır. Bir bakıyoruz sıkıştıkça işte Çin'e karşı yapay zeka vesaire benzeri noktalardaki hamlelerini sıkılaştırdığı, daha etkinleştiği, yani pazarını kaybetmemek adına da veya pozisyonu kaybetmemek adına da hamlelere giriştiği bir fotoğraf var. Bunlar jeopolitik risklerin de çatışma diyeceğim ama bu çatışmayı fiziki, yani İsrail-Filistin arasındaki gibi kastetmiyorum. O öyle anlaşılmasın. Ticari anlamdaki bu çatışmayı da keskinleştireceği bir süreci beraberinde getirecektir. Bütün bunları alt alta koyduğumuzda tabii ki insanlık açısından tatsız, dünya ekonomisi açısından riskler barındıran ama bizler gibi finansa acil ihtiyacı olan, gelişmekte olan ülkeler adına da baktığınızda problemin çok daha büyük ve yönetilmesi gereken bir başlık haline geldiğini de görmekte fayda var.
Peki döviz kurundaki bu oynamalar Türkiye ekonomisini nasıl etkiler sizce?
Şimdi tabii burada bu uluslararası risklerden kaynaklanan yukarı yönlü döviz riski var. Bir de şunun da altını çizmek lazım Beste Hanım. Zaten bizim bütün bunlar olmasa da aşırı değerli bir Türk lirası gerçeğimiz var. Yani bizim dolar TL'mizde aleyhimize gidecek halen bir yer var. Bunun üzerine bunlar geldi. Bunlar eğer doğru yönetilemezse bir kere o tırmanışı devam ettirecektir. O tırmanışı eğer engellemeye çalışır, yani yönetmek yerine set çekmeye kalkarsanız ani patlamalar riskini de beraberinde getirirsiniz. O yüzden sistemli bir biçimde aslında Türk lirasının değerine, bakın değer kaybetmesi demiyorum, değerine ulaşmasını sağlayacak opsiyon mekanizmalarını devreye sokmak lazım. Çünkü bütün bunlar, birincisi döviz kurundaki yukarı yönlü hareket bizim borç bulabilirken daha pahalı borçlanmamıza neden olacak. İkincisi enflasyona etkisinden başlamak üzere bütün girdi maliyetlerinin de artmasına neden olacaktır. Çünkü Türk üretim sektörünün şöyle bir yapısı var. Girdileri, yani harcamaları dolarla, gelirleri de avroyladır. Burada harcamalarının maliyeti artarken aynı zamanda dolar avro paritesindeki bizim aleyhimize olan 1.05'lere düşmüş bir makasın da iyi yönetilmemesi halinde iş yapayım derken zararlara neden olabiliriz. Bu dış dünya açısından, ama içte sadece şu anda plan bütçeye giden bütçeden bile bakıyoruz. Yine dolaylı vergilere yüklenilen, vatandaşın sırtından atlatılması planlanan bir maliyetle karşı karşıya olduğumuz çok açık gözüküyor. Buradaki her oynama bizim üzerimizdeki maliyet riskini ve hayat pahalılığını ya da vatandaşı tabiriyle satın alma gücü azalırken daha zor koşullarda yaşama gerçeğini önümüze getirecektir. Zor bir süreç bizim için.
Evet. Peki orta vadeli program çerçevesinde bir yıl sonu enflasyon tahmini yapılmıştı. Şimdi bu koşulları göz önünde bulundurursak eğer bu tahmin aşılabilir mi?
Yüksek ihtimalle, yani zaten orta vadeli programdaki enflasyon tahmini bile ne kadar gerçekçiydi bu tartışılır. Fakat bütün bu faktörler devreye girdiğinde enflasyonun biraz daha yukarı yönlü gideceğini, yani beklentinin de ötesine geçeceğini görmemek için yani kör olmak lazım. Yukarı yönlü bir enflasyon riskiyle karşı karşıyayız. Zaten orta vadeli programda bu konuda temenniler manzumesi gibi önümüzde duruyordu. Fakat bütün bu faktörler bizim maliyetlerimizin ve doğal olarak da aslında enflasyonumuzun beklenenden daha yukarı bir seviyeye çıkmasını önümüze getiriyor. Buna rağmen eğer bir takım kağıt kalem oyunlarıyla düşük tutmaya kalkarsanız bunun ekstradan faturası olur. Bu kadarını söyleyeyim.
Evet, aslında asgari ücretli emekli ve memurlar da yıl sonu tahmini enflasyon oranına göre maaş zammı alacak. Peki bu doğrultuda maaş zamlarında herhangi bir değişiklik söz konusu olur mu enflasyon oranlarında bir değişiklik yaşandığında?
Şimdi doğru söylüyorsunuz. Normal şartlar altında ortaya çıkacak maaşla paralel bir zam konuşuyor olmamız lazım. Fakat burada ne yazık ki format değişti. Yani gerek Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz'ın, gerek Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in, gerekse de Merkez Bankası Başkanı Gaye Erkan'ın açıklamalarına baktığımızda artık ne yazık ki gerçek olmadığını düşündüğümüz ve açıklanan enflasyona bile razı olacak noktada kaldık. Çünkü stratejiyi açıkladılar. Dediler ki gerçekleşen değil, hedeflenen enflasyon üzerinden zam vereceğiz. Yani burada enflasyonun yukarı yönlü ya da aşağı yönlü olması vatandaş nezdinde biraz bir anlamda maaşa gelecek zam anlamında anlamını yitirdi. Gözüken o ki bizi %33 hedeflemesi üzerinden yeni artışlar bekliyor. Belki seçim yılı bunun çok az bir miktarda üstüne çıkılabilir ama her halükarda açıklanan enflasyonun dahi altında artışların söz konusu olduğu bir irade ortaya konuldu. Yılın sonunda veya yılın başında bu nasıl gerçekleşecek onu bilmiyoruz. Ama bugün yapılan yani ortaya konulan beyana baktığımızda ne yazık ki açıklanan veya gerçekleşen enflasyon bizim hayatımıza yansımayacak, onu arayacak noktaya geleceğiz. Çünkü hedeflenen enflasyon üzerinden zam yapmayı planlıyorlar. Neye göre hedeflediklerini bilemediğimiz halde.
Peki Sayın Ünsalan, aktardıklarınız için çok teşekkür ederiz. Var mıdır eklemek istediğiniz bir nokta acaba?
Ben çok teşekkür ediyorum. Yani zor bir süreçteyiz ve bu süreci vatandaşa rağmen atlatabilmemiz mümkün değil. Önce vatandaşın rahatlatılması, reel sektörün, üretenin rahatlatılması ve daha sonra bir takım matematiklerin gündeme gelmesi gerekiyor. Aksi takdirde işte sadece 5 trilyon liralık bir dolaylı vergi öngörerek bu işin içinden Kağıt üzerinde çıkarsınız ama realitede işi öyle olmaz. Vatandaşın artık dayanacak gücü kalmadı. Son söz bunu söyleyeyim.
Çok teşekkürler tekrar aktardıklarınız için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Teşekkürler. Evet, İsrail-Filistin Savaşı'nın Türkiye ve dünya ekonomisi üzerine etkisini ekonomi yazarı Çetin Ünsalan'la konuştuk. Bir sonraki yayınımızda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.